Sizler için yeni sezon Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Sonunda yeni sezonun ilk bölümü bu akşam yayınlanacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yetmiş dördüncü bölümle bu akşam dizimiz ekranda olacak. Bakalım sezona nasıl bir açılış yapacak. Tabii ki yeni sezonla ilgili yeni görüntüleri ve yeni haberleri anında sizlere iletmeye devam ediyoruz. Bakalım bu hafta reytingler nasıl gelecek? Herkes merak içerisinde. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.